Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle değişik bir çalışma yapacağız inşallah. Evde kalmış eskiden böyle ebrulu ipler vardı. Hemen hemen hepimizin evinde de vardır veya kendimizde yoksa akrabalarımızda vardır, komşumuzda vardır, annemizde vardır. Hani mutlaka sizlerde de bu tarz ipler vardır. Bu ipleri ne yapayım diye soran olan takipçilerime çok değişik, güzel, çeyizlik, satmalık, böyle ister satın, ister çeyize koyun, ister kendinize yapın. Gerçekten ben uyguladım. Çok çok da beğenildi. Yani gören hiç eski ipten örüldüğünü, bu tarz ipten örüldüğünü bile bilemedi. Bunu da siz sevgili takipçilerimle de paylaşmak istedim. Evet, videoma başlamadan önce destek amaçlı kanalıma ilk defa geliyorsanız destek amaçlı abone olup videolarımı beğenirseniz, küçücük de olsa bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum sevgili takipçilerim. Sizlerin desteğiyle bizler de inşallah daha da ilerleyeceğiz. Sizlere daha değişik, daha güzel videolar çekeceğiz. Evet, ipimiz bu. Gördüğünüz gibi benim elimde bu renk, yani bayağı renkler var da ben siyahın üzerine bunu tercih ettim bugün. Sizler tabii ki de istediğiniz renk yazmaya, istediğiniz bir ipi kullanabilirsiniz. Alt zemin olarak da yeşil kullanacağım. Hani yeşil, siyaha uygun bir yeşil kullandım ben. 8 numara bir yeşil. Sizler tabii ki de evde olan bütün iplerinizden yapabilirsiniz. Evet. Şöyle iplerimi kenara alıyorum ve yeşil ipimi iğneme takıp modelimize başlayalım inşallah. Evet, ben ön hazırlık olarak zürafasını model çıkartacak kadar çektim, hazırladım. Sizler de isterseniz çekin, istemezseniz yapmayın arkadaşlar. Hani zürafa olsa da olur, olmasa da olur bir model. Şimdi çiçek yapacağım, yuvayı yapacağım arkadaşlar. Hemen zürafamı yaptım. Küçük bir zürafa yapmadım gördüğünüz gibi. Ve bu yaptığım zürafama geri döndüm. Buraya orta boyutta bir pırpır yapıyorum. Ve bu yaptığım pırpırın üzerine çıkıp bir adet düğümümü attım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya küçük 3 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım, İkinci pırpırım ve de son üçüncü pırpırımızı yaptık. En son yaptığımız pırpırın içerisine giriyoruz ve düğümümüzü bu şekilde atıyoruz. Hemen bir önceki pırpıra zürafa yapıyoruz. Ve en önce yaptığımız pırpıra da tekrardan zürafamızı yapıyoruz. Şimdi yaptığımız zürafanın içerisine giriyoruz. Ve buraya diğer zürafaya geçip bir adet zürafa olacak şekilde yaptık. Şimdi zürafamın içerisine tekrardan giriyorum ve küçük bir badem oluşturdum burada. Şimdi bu esnada ipimi kesiyorum burada. Yaprağımızı oluşturduk. Ve ipimizi kestikten sonra bu tarafa doğru kaydıralım. Elimizle düzeltelim. Buraya şimdi tekrardan yaptığımız zürafaya ipimizi sabitleyelim. Evet. Gene aynı şekilde orta boy bir pırpır yapalım. Bu pırpırımızın içerisine girip düğümümüzü attık. Şimdi buraya çiçek yuvası olacak şekilde normal bir pırpır yapıyorum. Bu boyuttaki pırpır yeterli. Şimdi en alt zemine tekrardan iniş yapıyorum. Evet, ipim azaldığı için iğneden çıktı. Hemen geri taktım. Şöyle ara mesafesi çok kalmadan tabana tekrardan iniş yaptık. Yani bu görüntü oluştu. Şimdi tekrardan hemen bu tarafına da pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırımızın içerisine girip düğümümüzü yapıyorum. Ve 3 adet pırpır yapıp Tekrardan buradaki bademi buraya yapalım, gelelim arkadaşlar. Evet, aynı şekilde bademimi buraya da yaptım arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye yapıp geldim kamera arkasında. Evet, şimdi dibine ipimizi tekrardan sabitleyelim. Evet, ipimizi sabitledik. Şimdi hemen peş peşine 5 adet zürafa yapacağız. Birinci, hemen ikinciyi yapıyorum. Üçüncü, dördüncü ve de beşinci. Evet, 5 adet zürafamı yaptım. Şimdi son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Yani sol tarafa doğru, ortalı değil arkadaşlar. Şöyle sol tarafa doğru ipimi çektim. Şimdi buraya 3 adet zürafa yapıyoruz küçük. Birinci, hemen ikinciyi yapıyorum ve üçüncüyü yaptım. En baştaki yaptığımız zürafaya tekrardan ipimizi atıyoruz. Aradaki mesafe geniş de olmasın, dar da olmasın. Kendiniz ayarlayın. Evet, bu şekilde ipimi attım. Evet, ipimi attıktan sonra buraya küçük kenara bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen yanındaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yapıyorum. Hemen bir yandaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yaptım. Şimdi tekrardan baştaki zürafama ipimi atıyorum. Buraya tekrardan bir pırpır yapıyorum attığım yere ve son zürafama tekrardan bir adet zürafa yapıyorum.
Tekrardan içerisine giriyorum. Son yaptığım zürafamın tepeye de bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve yaprağım oluştu bu şekilde. Şimdi 1 2 zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafama ipimizi indiriyoruz. Şöyle ayarlayın. Mesafesini indirin. Bu şekilde. Hemen yanındaki zürafaya bir adet zürafa yapıyoruz. Tekrardan geri dönüyorum. 3 adet zürafa yapıyoruz. Aynı zürafamızın içerisine birinci, ikinci ve de üçüncü zürafamızı da yaptım. Tekrardan en baştaki zürafamın içerisine giriyorum. İpimizi atıyoruz. Yani köprü yapmış olduk. Buraya pırpırımı yapıyorum. İpi attığımız yerin hemen dibine arkadaşlar pırpırımızı attım. Tekrar yanındaki zürafalara 2 adet sırasıyla zürafamızı yapıyoruz. İpimizi en baştaki yaptığımız zürafaya tekrar atıyoruz. Pırpırımızı yapıyoruz hemen. Son zürafamı yapıyorum. Tekrardan içerisine giriyorum. Bir pırpır da buraya yapıyorum. Ve bir iki tane zürafa atlayıp üçüncüsüne ipimi tekrardan indiriyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde ara mesafesi olacak. Bundan tam arkadaşlar 5 tane olana kadar yapıp gelelim. Şu an ben ikinciyi yaptım. Üçüncüye başlayacağım. Sizler de yapın gelin. Evet, 5 tane araya bademlerimizi yaptım bu şekilde. Tekrardan 5 adet zürafa çekip aynı çiçek yerimizden yapacağız. Alt zemin arkadaşlar bu şekilde devam edip gidiyor. Şimdi hemen burayı arkadaşlar modelimizi yapmadan önce bitirdikten sonra mutlaka ütüleyelim. Çünkü daha sonra modeli yaptıktan sonra ütüleme şansımız zor olur. O yüzden ütüleyip gelelim. Evet, ben ütüledim geldim arkadaşlar. Şimdi ebrulu ipimizi elimize alıyoruz. Şöyle arkadaşlar, siyah yerinden olacak şekilde ipimizi keseceğiz. Siyahtan başlayıp diğer siyaha kadar olan yeri keseceğiz. Bu şekilde. Hani ipimizi siyah yerden başlayacağımız için bir siyahtan bir siyah arasını kestim. Ebrulu olan kısmını kestim. Şu an iğneme takıyorum. Evet, siyah yeri en uçta olacak şekilde de iğneme taktım. Şimdi şu iki yaprağın arasında bir yuva hazırlamıştık. Gördüğünüz gibi o yuvaya ipimi sabitliyorum. Evet. İpim buraya sabitlendi. Şimdi buraya tam 12 adet pırpır yapacağız. Pırpırımız çok büyük de olmayacak, küçük de olmayacak. Şöyle boyutunu göstereceğim sizlere. Bu boyuttaki pırpırımız yeterli. Birinciyi yaptım hemen. Aynı boyutta olmasına özen gösterin. İkinciyi yapıyorum. Evet, üçüncüyü.
Yani buraya 12 adet pırpırımızı yapalım. Gelelim sevgili bayanlar. Ayarlayın. Aynı boyda olmasına özen gösterin. Üçüncüyü yaptım. 12 tane pırpırımı yapıp geliyorum. Evet, 12 taneyi yaptım. Şimdi son yaptığım pırpırın içerisine çıkıyoruz ve oraya bir adet düğümümü atıyorum. Ve sırayla bütün pırpırların üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde yaptığımız pırpırların sırayla hepsinin üzerine zürafamızı bu şekilde yapalım. Evet, başa kadar yapıp geliyorum. Evet, başa kadar zürafalarımı bu şekilde yaptım. Şimdi tekrardan yaptığımız zürafaların üzerine aynı şekilde zürafa yapalım. Ve sona kadar bu şekilde zürafalarımızı bir sıra daha yapalım. Evet, bu sırayı da zürafa ile yaptım. Gördüğünüz gibi iki sıra zürafamız tamamlandı. Şöyle geriye döndürüyorum. Hemen ilk zürafamın içerisine batıyoruz bu şekilde. Düğümümüzü yaptık. Şimdi buraya küçük pırpırlar yapacağız. Gördüğünüz gibi kırmızı ipimizi de geçiş yapmış olduk. Bu boyutta pırpırımız. Hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Yani burada her zürafanın içerisine aynı boyutlarda pırpırımızı yapacağız.
Evet, ben başa kadar yapayım. Sizler de yapın. Gelelim arkadaşlar. Evet, başa kadar pırpırlarımı yaptım. Tekrar ters çeviriyorum. Aynı yaptığım pırpırların üzerinden tekrardan pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Hemen yandaki pırpırıma geçiyorum. Hemen yandaki pırpırıma geçiyorum. Evet, aynı pırpırlarımızın gördüğünüz gibi üzerinden tekrardan pırpırlar yapıyoruz. Başa kadar bu şekilde devam edelim. Evet, başa kadar yaptım. Şimdi tekrardan ters çeviriyorum. İkisini birlikte, pırpırlarımın ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde arasından iğnemi geçirdim. İpimi de iki doladım ve üzerine düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi iki pırpırın birlikte. Şimdi hemen bu aradaki boşluğumuza ipimi indiriyorum. Çok mesafe kalmayacak. Normal boyutlarda indireceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen yanındaki pırpırlarımın ikisinin içerisinden girdim. Düğümümü atıyorum tepeye ve hemen ara boşluğa iniş yapıyorum. Hemen yandaki ikili pırpırımın üzerine düğümümü atıyorum. Bu şekilde aradaki boşluğuma iniş yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yapıp tamamlayacağız. Hemen ikisini birden aldım. Aradaki boşluğumuza iniş yapıyoruz. En üst sıraya da gördüğünüz gibi krem ipimiz denk geldi. Bu şekilde yapıyoruz bu sıramızı da. Başa kadar gelelim.
Evet, sıramız bitti arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şimdi şöyle çekiştirelim üste doğru. Şöyle arkadaşlar, burası önemli. Şöyle katlıyoruz. Şu en baştaki yere iğnemizi girdirip buraya birleştireceğiz. Şöyle ayarlayın. Arada mesafe kalmayacak şekilde birleştirelim. Hatta bir kere daha birleştireceğim ben. Tam sağlam olsun diye aynı yere iğnemi tekrardan girdiriyorum. 2 tane doluyorum ve şöyle ara mesafesini kapatıp sıkıca çekiyoruz. Evet, çiçeğimiz oluştu. Şöyle de göstermek istiyorum. Aynı ipimizin dibinden şöyle içeriye böyle iğnemizi girdiriyorum. Şöyle arkadaşlar girdirip ipimizi de içeriye almış olduk. Bu şekilde. Şöyle de yukarı doğru bitirdikten sonra iyice çekeriz elimizle. Şimdi burada ipimi artık keseceğim. Evet, ipimi de kestim. İçeride bu şekilde sakladık. Çiçeğimiz oluştu. Şimdi ortasına pıtırcıklar yapacağız arkadaşlar. Onu da ipimizin siyah kısmını iğnemize takalım. Siyah kısmını böyle bu şekilde ayarlayıp keseceğiz. Evet, siyah yerini aldım. Şu işaret parmağımı bu şekilde tutuyorum. 1, 2, 3 ve 4 defa doluyorum. Doladıktan sonra hepsinin içerisinden iğnemi girdiriyorum ve arkasındaki ipi bu şekilde iki tane dolayıp çekiyorum. Evet. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi bunu çiçeğimizin içerisine girdireceğim. Çiçeğimizin şöyle tam ortasından iğnemizi girdiriyorum ve yaptığım Yeri ayarlayıp bu şekilde ayarlıyoruz ve buraya dibine sabitliyoruz. Burada bir yuva vardı zaten biliyorsunuz. Oraya güzelce sabitleyelim. Evet, şimdi makasla kesebiliriz. Evet, buraya sabitledim artık ipimi. Şimdi buradan şöyle hepsini aynı eşit hizada olacak şekilde bir parça kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesildi. Şimdi çakmakla hepsini birlikte şöyle tutuyorum. Uçlarını bu şekilde yaktım. Evet. Çiçeğimizin bu da ortası olmuş oldu. Gerçekten çok hoş bir çiçek oldu. Şöyle kameramı da iyice bir netleyeyim sizlere. Evet, çok hoş, çok gösterişli bir çiçek oldu. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel durdu. Ben birkaç tane de yaptım kamera arkasından. Evet, ben birkaç tane yaptım bu şekilde, sizler de görün diye. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir çiçek oldu arkadaşlar. Hem kolay hem de iplerimizi değerlendirebileceğimiz harika bir oya oldu. Hem ağır görünüyor hem de yapması da gerçekten çok çok basit. Evet, bugünlük de size bu çiçeğin yapımını anlattım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Hem de evimizde böyle kalmış iplerimizi değerlendirebileceğimiz harika bir çiçek oldu. Bunu isterseniz de tesbih ucuna da yapabilirsiniz. Dilerseniz küpe olarak yapabilirsiniz. Kolye yapabilirsiniz. Yani istediğiniz her şey yapılır. Evet, bugünlük de videom bu kadar. Beni buraya kadar izleyip dinleyen bütün sevgili takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlere bugün de Bu çiçeğin anlatımını yaptım. Kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizin haberiniz olacaktır. Destek olan, yorum yapan, beğeni yapan bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.